Öyle bir hal almışsın ki ya insanlar senin davetine artık yani senin ayet ve hadislerle konuşmana bakmıyor. Yani na, yani sen e, artık senin malına, mülküne, giyinişine buna bakıyor. Öyle bir hal almışız ki vallahi aile kendi çocuğunu, yani kendi çocuğunun İslam'ı yaşamasından ötürü utanıyor. Öyle bir hale gelmişiz. Çocuk Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyuyor diye sakal bırakıyor. Aile bundan utanıyor. Çocuk Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinden biri olan Allah Resulü hani diyor benim modam Allah Resulü'nün modasıdır. Ben ona uyarım deyip giyinişini ona göre yaptığı zaman aile bundan utanıyor. İnsanlar bu gibi insanlara kızını vermekten geri duruyor. Yani diyor bu ne ya, bu sakallı veya ne? Böyle günümüzde gördüğün gibi insanlar senin yanına yaklaştığın zaman diyor sakal ne? Sakalı bırakıyorsun. Ya tamam biz sana bırakma demiyoruz ama sen daha gençsin, sana değil. elli altmış yaşına gel, ondan sonra bırak. Kendisi de baksan yetmiş yaşına gelmiş sakalsız. <laughs> Bana bunu öneriyorsun, daha kendin yapmıyorsun. Ki ondan sonra bu İslam dini sadece elli altmış yaşındaki insanlara mı indi? on sekiz, on dokuz, on altı, on yedi yaşındaki çocuklar İslam'ın, yani İslam'ı yaşayamazlar mı? Giyinişiyle, söylemleriyle. Biz mesela yani insanlar emri bil maruf nehy anil münker yaptığı zaman aileleri bu yani onların söylemlerinden utanıyor. Yazıklar olsun. Yani vallahi yazıklar olsun. Senin öyle bir çocuğun var iken sen eğer o çocuğundan utanıyorsan, sen o çocuğunun o giyinişinden, o sakal bırakışından Allah'a hamd etmek yerine utanıyorsan vallahi sana yazıklar olsun. Yani bu senin dünyaya gönderilmiş amacın neydi? Allah Azze ve Celle ayette demiyor muydu ya ben insanları ve cinleri sadece bana kulluk etsin diye yarattım. Senin oğlun ki Allah'a kulluk etmeye çalışan, insanları Allah'a davet eden insanlar. Bu ne bir kibirliliktir? Yani senin bu kibrin Allah'adır. Senin bu kibrin Resulünedir. Resulünün yani o giyinişine, o sakalına, o konuşmalarına, ayetten, hadisten bahsetmelerine. Yani bir ayet, hadis çocuk ağzından çıkacak, yani o kişi söyleyecek ya diyor daha zare. Öyle küçümsüyor diyor, çocuktur diyor. Çocuk olabilir ama söylemleri Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır. Onun Resulünün sünnetidir. Yani küçümsenecek bir şey değildir. Senin kibrin kime? Senin kibrin Allah'a ve Resulünedir. Allah Azze ve Celle bizi bunlardan korusun.